Soru cevap videosunu cevaplayacağım. Beni ne kadar çok seviyorsun? Leyla Feteh yazmış. Ee, seni çok seviyorum gerçekten de. Günlük hayatta zevk aldığın şeyler yakan top oynamak. Burcum ikizler. on iki yaşındayım. Ablam veya abin var mı? Yok. Ee, biz senin neyiniz? Siz benim abonelerimsiniz ve sizi çok seviyorum. Ee, Uni Turizm yazmış ki Burcun ne? Ee, ikizler. En sevdiğim renk lila. Queen Lalise Monabın. En sevdiğim ders Türkçe. Sema Safiye, yüzünü gösterir misin? Şu anda gösteriyorum. E, Mucizevi Tikvan, şu anda nerede yaşıyorsun? Ankara'da yaşıyorum. E, Eloş Eloş yazmış. Onun sorusunu cevapladım zaten soruları. Sami Sonsuzum. Adın ne? Sena. Prenses Yıldırım. Nerelisin? Ankaralıyım. E, kaç kardeşin var? İki, iki kardeşiz. En çok kullandığın emoji. İki tane kalpli olan var ya şurada gördüğünüz gibi, o işte. Saç rengin ne? Kahverengi. Bir kız kuzenin ismini söyler misin? Tabii söylerim. Kemal. Annen mi babanı mı seviyorsun? E, ikisini de eşit seviyorum gerçekten de. Bir de seni çok seviyorum. İyi ki varsın yazmış. Sen de iyi ki varsın. E, Gacha Mucizevi Fan. E, en sevdiğim papağan türü ne ve niye seviyorsun? Niye, neye göre seviyorsun? E, Sultan papağanını çok seviyorum. E, saçı var diye <laughs> seviyorum. Senin kapak fotoğrafına koyduğunu seviyorum yani. Roblox oynuyor musun? Hayır. Beni seviyor musun? Tabii ki de seviyorum yani. İlerleyeceğime inanıyor musun? Evet. Gerçekten çok inanıyorum. Sen ilerleyeceksin, çok sağır. Cevaplarken ismimi okur musun? Tabii ki de. Aylaşka. Kaç yaşın var? on iki yaşındayım. En sevdiğin YouTuber? Ee, hepiniz, bütün abonelerim en sevdiğim YouTuber'ım. YouTuber. Ee, en sevdiğin renk lila dedim zaten. Hmm. Beranur Sabuncu. Burcu, ee, beni seviyor musun yazmış. Seni çok seviyorum. Hangi ayda doğdun? Mayıs. Boyun kaç? bir elli bir. Kilon otuz altı. En sevdiğin ayakkabı markası Nike. En sevdiğin makyaj malzemesi Lip Balm. Seni seviyorum, ben de seni seviyorum. Canım. Ee, özel çocuk Ebrar. Gerçekten ismin Sena mı? Evet. Yoksa neden Sena koyayım yani? Ee, hoşlandığın çocuk var mı? Yok. Ee, daha aklıma gelirse yazarım demiş. Tamam.
Nihat Game söylemiş. En sevdiğin içecek su. Yabancı dizi izliyor musun? Hayır. Sınavlarda en düşük notun kaç? Hmm, seksen beş. Sınavlarda en yüksek notu tabii ki de yüz. En sevdiğin çizgi film Mu- Mucize işte. Göbek adım var mı? Var. Sen ay Nenoş. Bana Roblox atar mısın? İsmim Bahar. Bla bla. Ee, çok isterdim ama Roblox oynamıyorum. Yani ama olursa derhal yapacağım. Mucize Lady Net'te hangi kanalı seviyorsun? Bütün abonelerimin kanalını, her, herkes. Nefret ettiğin kanal var ama söyleyemem. Üzgünüm şimdi çünkü bu videoyu diss atarlar hep. Ee, Özgün Eğlence. Bu e, en sevdiğin takipçin ama bir tane seç. Ee, ben hepsini çok seviyorum ama bir tane seçeceksem bari Sude Erdoğan diyeyim yani. Sude Erdoğan ile ne zaman video gelecek? E, bilmiyorum, Allah bilir. Ve gelecek mi? Gelecek bir gün. Sınıfın altı B, altı yediye geçeceğim. En sevdiğin emoji dedim zaten. En sevdiğin arkadaşın e, bütün abonelerim. Aden Violet, beni seviyor musun? Evet. Nasılsın? İyiyim. Gülsün Alkuş, öncelikle seni çok seviyorum. Kanka yazmış. Ben de seni çok seviyorum. En, en sevdiğin kankan bir tane seçme hakkım var. Bunu gerçekten seçemem. Çok üzgünüm ama seçemem. Ee, en sevdiğin yemek et. En sevdiğin tatlı pasta. En sevdiğin abur cubur çikolata. Eviniz daire mi kira mı? Daire. Kardeşin var mı? Varsa kaç tane? Bir tane var. Ablan var mı? Yok. Abin var mı? Yok. Annen var mı? Var. Baban var mı? Tabii var. Biz kanka mıyız? Evet. En sevdiğin YouTuber? Sena Erdoğan. En sevdiğin YouTuber? Ay en sevmediğin YouTuber? Yok. Beni seviyor... Aa, Enes Batur. Beni seviyor musun? Evet, çok seviyorum. Soru bu kadar iyi ki varsın demiş. Ben sen de iyi ki varsın. Çikolata süt. Yaşın kaç? Dedim. En sevdiğini. Beni seviyor musun? Tabii çok seviyorum. Biz kanka mıyız? Evet kankayız tabii yani. Mucizevi kedicik. Nerede yaşıyorsun? Ankara. Yaşın kaç? on iki. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? altıncı sınıfa. yediye geçeceğim. Fobin. E, fobi ne? <laughs> Hobin yakan top oynamak. En sevdiğin yemek et. En sevmediğin yemek pırasa. En sevdiğin sevmediğin tatlı e, şekerpare. En sevmediğin ders müzik. Hoşlandığın biri var mı? Hayır. Abone ol olarak hedefin kaç? Bin. Hayalin ne? Hayalim bin abone olmak. Anne ve babanın isimleri. Annemin Serap, babamın Ayhan.
Okulda derslerin iyi mi? Evet. En sevdiğin arkadaşın? Ee, sizlersiniz. En sevdiğin mevsim? Yaz. En sevdiğin şarkı? Caddelerde Rüzgar. En sevdiğin YouTuber? Kendin hariç. Dedim zaten bunu. Ee, en sevdiğin şarkıcı Nilüfer. Şarkı söylemeyi sever misin? Hayır. Resim yapmayı sever misin? Evet. Uğraştığın bir spor var mı? Yakan topla uğraşıyorum. Bonus soru. Mesela sevgilim vardı ve öldü. Sonra aradan zaman geçti. Sen yeni bir sevgili yaptın. O eski sevgilini yeni yaptığın sevgilinin yerine koyarak mı severdin? Yeni sevgilini, yani ölen birini diriltirken yaşayan birini mi öldürürdün? E, birinci olanı yapardım. Yani onun yerine koyarak severdim. E, açıyorum hemen öteki soruyu da. Öteki soruyu başka bir videonun altına yazılmış da. Dur. E, Selin Taş. Kaçıncı sınıfsın? Altıncı sınıfım. yediye geçeceğim. Ee, en sevdiğin hayvan? Köpek. Ne tarz giysilerden hoşlanırsın? Orta sadelikte. Bu e, e, bitti. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.